Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Bugün hep beraber Tourneo Courier Aktif Paket'in bir sürüş ve yol testini yapacağız. Bakalım aracın en çok sorulan sorulardan biri olan yoldaki dinamikleri nasılmış? Bu araç aktif paket, 1000 motor, 125 beygir bir araç. Biliyorsunuz bu araç turbo destekli, 7 ileri otomatik şanzımana sahip bir araç. Şimdi hızlanmasını, ivmelenmesini, yol konforunu beraber bir test edelim. Bakalım yolda nasıl? Hep showroom'da anlattım size bu aracı detaylarını. Ama yol tarafında yol tutuşu, gidişi, yakıt tüketimi, performansı neymiş beraber görelim. Öncelikle ekranımdan sıfırlıyorum tüm yakıt değerlerini ve verilerini. Şu an 60 km ortalama hızla seyahat ediyorum. Yani çok trafik olmayan bir noktadayım. Büyükçekmece tarafındayım. Silivri tarafına doğru gidiyorum. Bakalım yakıt tüketimi ne çıkacak? Sizlerle birlikte hep beraber görmüş olacağız. Şimdi benim bu araçta özellikle kullanım tarafında anlatmak istediğim konulardan biri, ilk anlatacağım şey aracın gerçekten koltuğuna oturduğunuzda konforlu ve keyifli olması. Bunların alt paketlerinde belki bu kadar konfor ve keyif olmayabilir ama buradaki koltukların yumuşaklığı ve kumaşın süngeri oldukça güzel ve sizi koltukta iyice kavruyor. Direksiyon tarafına geldiğimizde direksiyon tarafında zaten Deluxe paket, Titanium ve aktif paketlerde direksiyon standart olarak deri kaplama olarak geliyor. Bu da yine deri kaplı bir direksiyon, hissiyatı oldukça yüksek. Diğer taraftan bu araçta bizim test aracımız olduğu için aslında full paket bir araç. Full paketten kastım olması gereken tüm özellikler bu araçta var. Bunlardan biri hız sabitleme. Şimdi hız sabitlemeyi öncelikle açıyorum. Hızımı şu an 46 kilometreye sabitledim ve adaptif hız kontrolünü açtım. Adaptif hız kontrolü ne demek? Şu an 47 kilometre hızla araç hız sabitlemeyi açtım. Şu an görüyorsunuz herhangi bir frene vesaire basmadım. Araç 23 kilometreye hatta 15 kilometreye kadar hızını düşürdü. Yine herhangi bir şekilde gaza basmıyorum. Öndeki trafiği takip ediyor. Öndeki araçlar hızlanınca otomatik olarak kendi de hızlanıyor. Ta ki benim hızını sabitlediğim 47 kilometreye kadar. Adaptif hız kontrolü oldukça başarılı çalışıyor. Çok beğeniyorum. Özellikle bu tarz ticari, hafif ticari araçlarda da böyle özelliklerin olması <clears throat> oldukça keyifli. Şimdi birazcık hız sabitlemeden yükseltelim. <clears throat> Hızımızı şu an ben hız sabitleme olarak 60 kilometreye ayarladım. <clears throat> 60 kilometre hızla gitmeye başladık. Önümüzdeki yine yolu tarif ediyor. <clears throat> Öndeki trafiği ve aracı tarif ediyor, <clears throat> takip ediyor. Ona göre hızlanıp yavaşlıyor. Bunun da farklı modülleri var. İsterseniz bunu öndeki araca daha yakın ve daha uzak olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an en uzak mesafede tuttum. Yani uzak mesafeden de algıladığında araç yavaşlasın. Geçtik diğer konulara. Diğer konularda direksiyondan tüm özelliklere hem ortadaki ekrana hem de sağ taraftaki multimedya ekranına ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ortadaki ekranda çok farklı veriler var. Hepsini tek tek detaylı olarak yakıt tüketimden, anlık bilgiden, ne kadar yol gidebileceğinize kadar tüm veriler yer alıyor. Mesela şu an bizim anlık yakıt tüketimimiz 60 kilometrede 6.2. Zaten ben bu aracı kullandığımda ortalama karmada 6.5 ile 7 litre arasında bir yakıt tüketimi var. Tabii ki bu performanslı bir kullanım değil. Çok hızlı ivmelenme ve durmalarda yakıt tüketimi 7'lerin üstüne çıkacaktır. Ama benim bu araçta genellikle gördüğüm 6,5 litreler, 7 litrelerde bir yakıt tüketimi var. Benzinli otomatik bir büyüklükte bir araç içinde bence oldukça iyi. Zaten biliyorsunuz bu motor 1000 motor EcoBoost olarak geçiyor. 125 beygir bir araç. Turbo desteğiyle birlikte yakıt tüketimini şanzıman 7 ileri olmasıyla birlikte oldukça düşük seviyelerde tutuyor. Şimdi birazcık da hızlanmak istiyorum. Bakalım hızlandığında bunun performansı, ivmelenmesi nasıl? Şimdi hız sabitleme özelliğimi kapattım. Önde yeterince mesafe var. Birazcık hızlı bir şekilde kalkış yapalım bakalım. Böyle yani şunu söyleyebilirim. Araç hızlanma tarafında gaza basar basmaz bir tepki veremiyor. Tekrar bahsediyorum. Bu araç bir pist aracı değil, bir binek araç değil, hafif ticari bir araç. Ama yine de yaklaşık bir saniye sonra algılamaz. Böyle turbonun sesini bile duyuyorsunuz, öyle diyeyim. Çok hızlı bir şekilde devreye giriyor ve aracı hızlı bir şekilde ivmelendiriyor. Şimdi bir virajımız var. Viraja girelim. Şöyle viraja biraz sert girelim. En ufak bir şekilde hani direksiyon tepkimesinde, dönmelerde vesairelerde hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hani bu araçları bize soran kadın müşterilerimiz de oluyor. Bu araç inanın kadınlara da çok hitap ediyor. Çünkü direksiyon yapısı yumuşacık, çok rahat çevirebiliyorsunuz. Teknolojik olarak ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüş kamerasına kadar tüm özellikler araçta dolu paket olduğu için standartında var. Önde görmüş olduğunuz gösterge panelinde telefonumuzu Bluetooth'la bağladığınızda kablosuz bir şekilde Apple CarPlay ve Android Auto'ya aktarabiliyorsunuz. Bu da bize telefonumuzdaki uygulamaları burada göstermeye yarıyor. Arkadaşlar şu an navigasyonu açtım. İstediğim yeri yazdığım anda bana en kısa yoldan göstermiş olacaktır. Anahtarsız bir çalıştırma var bu araçta. Anahtar cebinizdeyken Şurayı belirtmek istiyorum. Kapıları açmak için anahtarı kullanmanız gerekiyor. Kapıları açmak için anahtarınızı kullanıyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz. Sonrasında aracı çalıştırmak için şurada görünen start stop düğmenize bastığınızda araç otomatikman sizin için çalışıyor. Yine burada da farklı düğmeler var. Diğer videolarda anlattım. Bunlar örnek veriyorum olmasın ama ekranımızda arızalandığında acil durumlarda bu düğmeler işimize yarıyor. Buradaki düğmeler de geneli klima ile alakalı. Yani eğer klimayı buradan uğraşıp bulmak istemiyorsanız klima ayarlarınızı yine bu düğmelerden de yapabilirsiniz. Şimdi önümüz biraz daha geniş, biraz daha hızlanalım. Buradaki gösterge panelinde istediğiniz gibi farklı düzende değiştirebiliyorsunuz. Bu ne demek? Şu an benim kullandığım hız normal düz olarak gösteriyor. İstersen ben bunu kadran olarak da, kadranlı, yuvarlak kadranlı olarak da gösterebiliyorum ortadaki ekranı. En sol tarafında motor suyu sıcaklığı, en sağ tarafında da yakıtla alakalı veriler yer alıyor. Yani depomun ne kadar dolu olduğuyla alakalı veriler yer alıyor. Bir de yakıt pompasının yanında böyle küçük bir ok işareti var. O işarette aracın deposunun hangi tarafta olduğunu gösteren bir işaret. Şimdi şuradan hemen yolumuzu kontrol edelim. Çıkalım. Bir de şerit takibi size göstermek istiyorum. Şu an araçta şerit takip sistemi açık. Bıraktığım anda şu an şeridi algılayacak. Algılayamadı. <laughs> Diğer videomda da bahsetmiştim. Bu aracın şerit takip çalışma performansını işin açıkçası beğenmiyorum. Çünkü şeriti çok net okumuyor. Çizgileri çok net okumuyor ve bizi yönlendirmiyor. Diğer araçlarımız bu konuda daha başarılı. Belki farklı bir sensörde bir şey vardı. Daha hassas çalışmıyordur. Ekran ayarlarından onu da yapabiliyorsunuz. Şerit takibi ve hız uyarı sistemine. Otomatikte araçta otomatik start stop var. Yani araç herhangi bir ışıkta durduğunuzda kendi istop ediyor ve tekrar çalışıyor. Tabii aracın tüm kombinasyonlarına bakıyor. Bu araçta bunu kapatmak istediğinizde sadece ekrandan yapabiliyorsunuz. Ekrandan özelliklere gelip, sürücü desteğine gelip buradan otomatik start stop'u aç ya da kapat yapabiliyorsunuz. Diğer bir şey de klima. Klima ünitesine geçtiğinizde de direksiyonu ısıtma, koltukları ısıtma gibi özellikler yine burada dokunmatik olarak yer alıyor. Oldukça başarılı bir dizayn olmuş klima tarafı da bence. Araç özelliklerine yine diğer tüm detaylara özellikler menüsünden, kullanım kılavuzundan ulaşabiliyorsunuz. Yani hızlanması, ivmelenmesi ve yavaşlaması konusunda bir de şöyle yavaşlama şeyi de yapalım. Oldukça başarılı. Ben çok başarılı buldum aracı. Satış olarak da oldukça yüksek adetler bekliyoruz. Özellikle bu ay Mayıs ayı 2024'te çok fazla satış oldu. Yine fiyat skalasından bahsedeyim. 1.150 ile 1.350 arasında değişkenlik gösteriyor aracımızın fiyatı. Hemen P'ye aldım. El freni çektim. Maalesef bu araçta el frenimiz hala kollu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.